Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Örgü modelleri sadece ipliklerin birleşiminden ibaret değil, bir kadının hayal gücünün, sabrının ve sevgisinin desenlere dökülmüş halidir. Her motif bir ruh hali, her model bir mevsim gibidir. Kimi zaman sıcak bir sonbahar gününü anlatır gibi yaprak desenleri örülür, kimi zaman umutla açan çiçekleri andıran ajurlar. Her örgücü zamanla desenlerle konuşmayı öğrenir. İlmekleri sayarak düşüncelere dalar, desenin ritmiyle içsel bir huzur oluşur. Saç örgüsü modelleri, burgu desenleri, ajurlu kabartmalar her biri başka bir duygu taşır, başka bir hikaye anlatır. Çünkü örgü desenleriyle bir yeleği sadece ihtişamlı yapabilir, bir battaniyeye sevgi katabilir, bir atkıya umut örebilirsiniz. Desenler sadece görsel güzellik değildir, aynı zamanda becerinin ve emeğin göstergesidir. Yeni başlayanlar için düz örgü bir temelken zamanla karmaşık desenlere geçmek bir ustalık işidir. Ve işin en güzel tarafı da her modelin kişiselleştirebilir oluşudur. Birbirinden farklı örgü modellerine gelin hep birlikte göz atalım. İyi seyirler.